Hiçbir gelin robot değil.
Robot değil.
Merhaba. E,
Ne yaptı lan o?
Sağlık. Gayet güzeldi.
Şarjör mü koydu silahına?
Çok teşekkür ediyoruz Songülcüğüm.
<laughs> Parfüm.
merhaba. E, Habertürk T V Ankara temsilcisi Bülent Aydemir.
Famoli.
Dezenfektanla uğraşıyordum. Kusura bakmayın, yakalandım.
Dezenfektan.
Günaydın.
Günaydın Ebru. Böyle yakalanmaya can kurban. Sorun değil yani. Evet, bugüne özel bir şey olsun bakalım.
<laughs> Bakalım.
Hatırladım lan.
Senin
Bunlar birbirine büyük yürüyor ya. Şimdi dur lan, yanlış bir şey söylemeyeyim. Ama gözlemlediğim o yani. Evli barklıdır, ayıp olur da. Şu, şu iletişim bana biraz değişik geldi.
gündeminde de normalleşme mi var?
Normal.
Bakın, hazırlıklar galiba toplantılarla sürüyor.
Evet, yani normalleşme var. Evet, bir, bir süredir konuşuyoruz.
Evet.
Doğru Ebru. Şimdi çok ilginç
Benim yüzüm kırmızı mı gözüküyor size de? Allah Allah. Neyse siktir et.
rakamlar var. Ben bazı ürünlerden şikayetçiydim.
Sen de şoka giriyor musun?
<laughs>
Ee, market olarak mı yoksa?
<laughs> Öyle bir tek market alışveriş yapabiliyoruz zaten.
<laughs> Yani e,
Bir de internet tabii.
e, şimdi
Sana bir şey söyleyeyim, büyük aşıklar ya. Yani inşallah evli falan değillerdir de böyle hissediyorum yani.
e, marketlerde fiyatlar değişti.
Girmiyor musun? Yeni meyveleri gördün mü?
Bir toplumun içinde yaşıyoruz ve
<laughs> Yeni sezon yaz meyvelerinde de fiyatlara şöyle bir baksaydın.
hayır görmedim. Nedir o yeni meyveler?
Bence bugün bak, yarın konuşalım.
Ben seni çok
İnanılmaz.
seviyorum. Sen beni sevmezsen sevme. Sakallı aşkım. Sen bir taneciksin. Anan seni benim için doğurmuş, benim için. Bıldırcınlar da yumurtlamış, bir pakette bıldırcın yumurtası. Benim aşkım vitaminsiz kalmış, yesin de güçlensin diye. Yumurtaları yiyince
Oğlum bu. Haftalardır eşini görmüyor. Eşi.
kaymaklı yufkaları yakışıklı olacaksın değil mi? Çocuklarına döneceksin. Ben seni çok seviyorum. Neden böylesin ya aşkım? Gülme gülme. Ben gülüyor diye mi gülüyorsun? Beni seviyorsun ama annen babandan korkusuna söylemiyorsun.
Başla.
Burada mı durmam gerekiyor?
İstediğin gibi, istersen gömleğini de at.
Yerler kaymıyor yalnız.
Onun havası var. Benim adım Fatih. Hakkımda bilmeniz gereken...
Mıy mıy olma, duyalım. Bir daha başla. Sessizlik.
Bye bye. Abi hep şu şeylerde bunu kesinlikle arada bir, bir bak üç günde bir bir doz alın bundan. Küfür eden papağan amına koyayım. Bir doz alacaksınız ya. Oh bir huzurdur.
Şşş. Akıllı ol. Hayır.
Bak. Sanat. <laughs> Nasıl bir şey ya?
Hayır.
Bir de şurada bir bakışı vardı. Ha.
Artist. Light.
Vuracak küfürü.
Ulan bir tane güzel bir şey söyle.
Seni sikerim ha.
<laughs> Seni sikerim ha. Devam.
Yüzünüzün hali ne öyle Rabia Hanım? Beğenmediniz mi kahveyi?
Bu orta şekerli mi?
Hala ses az diyorlar. Bak trollüyorsanız harbi söverim ha. Yeter benim dikkatimi dağıtmayın ses az ses az diye ya. Sikerim ha sesini. Daha ne yapayım amına koyayım? Al böyle iyi mi? Bundan sonra böyle konuşacağım lan.
Yani
İyi mi şu an? Se... Olur diyor lan millet. Allah Allah. Dur o zaman şu kadarcık daha kısayım. Heh. Tertemiz oldu. Tamam.
Açıkçası bu az şekerli tadı aldım. Böyle tam...
Siz orta kahve istemiştiniz ama.
Tamam.
Evet, orta şekerli.
Orta şekerli değil ama bu orta şekerli değil yani bu az şeker.
Az mı geldi şekeri?
Az geldi bir de bu e, ne
Ay götüm mevzuya bak ya. yirmi beş dakika bunu tartışalım hadi.
yaptınız?
Kahve makinesinde yaptım.
Neden? Yani o hep onda mı yapıyor? Cezve kullanmıyor musun?
Kullanmıyorum.
Yo.
Kahve makinem var çünkü.
Evet helal olsun. Ne oldu?
Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani fincanı ben çok sevemedim.
Ha. Ay canım.
Hani şöyle tutmak yani ne bileyim bana çok şey geldi ya.
Ya
Ah balım benim ya. Fincana da laf attı.
e, bir şey sorabilir miyim ya?
Gitmedi.
Ben bilmiyorum bunu yani o yüzden soruyorum. Bu e, e, Türk kahve için çok büyük bir fincan değil mi?
Evet. Aslında ben bana da öyle geldi.
Şimdi bakın bu benim yatağım.
Tamam.
Bak.
Hele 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 bak bak.
Ben yataktayım bak.
Ya.
Şimdi evet. Kalktım ya bak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım işte gösterdiğim bugün bu gece için sana hamd ederim, şükrederim, teşekkür ederim. Allah'ım beni, ailemi her türlü kazalardan, belalardan korumayı nasip et ya Rabbim.
Evet.
Yedi tane Ayetel Kürsü, yedi tane İhlas Suresi okuyorum, bir Fatiha okuyorum.
Evet.
Dualarımı bitirdim. Ondan sonra başlıyorum bak.
Evet.
Bunlar. Daha yatakta ama bak söyleyeyim. Bunlar böyle böyle.
Helal olsun.
Tabii tabii bak şunlar. Bak kalkıyorum böyle. Bunlar.
Bravo.
Bu. Bu. Bu.
Vallahi süpersin.
Bu. Bu. Bu.
Ya. Ya. Kardeşim üşenmeyin,
Anam falan.
üşenmeyin.
Aa, hiçbir şey üşenmem. Al gülüm, ver gülüm. Ben üç maymunu oynayamam çünkü Yılmaz mor gülüm.
Vay!
Taumata fakata
Ha siktir lan, böyle bir şey yok ya.
Hanakuvava utame
Taumata wakatangi hanga koua otamma te turi puka kika pika mongo horo nukupuko ivennu akitana tahu.
Taumata fakatani Hanakuvava utame te a turipukaka pikimana horonukopoka finua kitanatahu tepesi nerededir?
Var abi.
Neden böyle bir şey yaptınız?
A. Hawaii, B. Yeni Zelanda, C.
Ay.
Galler, D. Hindistan.
Kesin Hindistan'da amına.
Yeni Zelanda da değildir yani. Bence Galler, Galler'in neresi olduğunu bilmiyorum ama garip bir yer.
Amin demeyin lan, günah lan.
Bence yakışıyorlar birbirine. Şıkla şey soru. O zaman ilk cevabımı söylüyorum. Galler son kararım.
Niye Galler yani?
Yanlış mı?
Galler değilmiş. Hawaii nerede efendim?
Hawaii şeyde. O tarafta.
<laughs> Hawaii nerede o tarafta?
Ha şeyde orada.
Şey okyanusunda. Gülmesinler arkadaşlar.
Karadeniz'de, Karadeniz'de.
Ee, ben sekiz yıldır biriyle birlikteyim. Adam evli. yirmi yıllık evli, çocuğu var. Benim de bana da imam nikahı kıydı. Bir tane de benim ondan çocuğum var. Ama çocuk ondan mı değil mi bilmiyorum. Çünkü ben onunla birlikteyken evliydim. Eşim öğrendi ve ayrıldı.
<laughs> Anasını sikmiş ortalığı ya. Ya bu ne oğlum? Hikayeye bak.
Bir tane de benim ondan çocuğum var. Ama çocuk ondan mı değil mi bilmiyorum. Çünkü ben onunla birlikteyken evliydim. Eşim öğrendi ve ayrıldı benden.
Ayıp etmiş adam.
Ben o bana aşkım diyor. Ben de ona aşkım diye hitap ediyorum. O orada besleme.
Hanımefendiciğim bir dakika bir dakika. O aşkımlara gelene kadar sizin hayatta çok yani çok ciddi ya ben bilmem tabii yani burada konuğumuz var ama çok yanlış şeyler gidiyor. Bir dakika ayrılmayın, hemen dönüyoruz.
Alfa olacaksınız, böyle olacaksınız oğlum.
Azıcık sıkacağım aşkım memelerini. Azıcık sıkacağım. Azıcık, azıcık. Ama ben sıkınca gelmiyor, sen sıkınca geliyor.
Oo geliyor. Damla damla. Ay her yeri kaka mı bunun? Aa bu yapıyor kakasını. Balenciaga'larıma geliyor.
Ay.
Balenciaga'larım. Ne zaman?
Abi meme sıkmaya gitmişsin. otuz santim ötende yarım kilo sıçan inek var. Ayakkabını düşünüyorsun ya. Kimin ne zaman kaka yapacağı belli olmuyor.
Kaka yapacağı belli olmuyor.
Olmaz mı nerede? Gel sen buradan geç gel.
Bana sekiz bin T L borcum var delikanlı.
Ayakkabı sekiz bin lira mı?
<laughs> Al işte.
evet, Aşko.
Gerçekten sinirden
Al işte adama sekiz bin liralık ayakkabının şovunu yaptı. <laughs> Adam da şaşırdı ama.
artık ağlamak üzereyim.
Ama senin en azından Balenciaga'larına kaka yapmadım.
Ne oldu lan orada?
Balenciaga'larına kaka yapmadım.
Ayna kapansın.
Kapansın. Ay, o dönüp bas.
Ne yapayım şaşırdım. Aynalar kapanmıyor. Aynaya bakabilir miyim?
Oğlum kadına ne yapmışlar lan? Neco, Neco'ya dönmüş oğlum kadın.
O aynaya inanmadı şu an o.
Sonuçta değişik olmuş. Önemli olan değişmek.
Oğlum çok korkunç.
Nasıl buldunuz saç kesiminizi, anime makyajınızı?
Şöyle değişmiş işte, güzel. Önemli olan burada değişmek değil mi? Çok kötü bulmadım.
Çok kötü bulmadım.
Evet. İdare eder.
Yüzüne de gülmezsin. Bir dakika, bugün hiç donate kaçırmayacağım dedim. Gökhan on beş lira atmış. Tukan abi selam. Tarihsel ve haritalı savaş anlatımları ilgini çekiyorsa değerlendirirsen sevinirim demiş. Hmm. Bakalım.
kırk beşe gelindiğinde birinci Ordu Komutanı Nurettin Paşa, Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'nın on
Hani gerçek olsa komik de. Serkan Genç dördüncü ayı eyvallah. Minuta üç lira demiş, harika bir lütfen izleyelim.
Yalan, yalan, yalan.
Kelimelerine dikkat et.
Kelimeme dikkat etmiyorum.
Kelimelerine dikkat et.
Etmiyorum.
Dikkat et.
Etmiyorum.
Dikkat et.
Etmeyeceğim.
Etmeyecek misin?
Etmeyeceğim.
Ben de kelimelerime dikkat etmiyorum o zaman.
Sen zaten etmedin ki.
Ne zaman etmedim?
Ne zaman ettin?
Ne zaman etmedim?
Ya bu nasıl bir tartışma?
Dikkat et.
Etmeyeceğim.
Etmeyecek misin?
Etmeyeceğim.
Ben de kelimelerime dikkat etmiyorum o zaman.
Sen zaten etmedin ki.
Ne zaman etmedim?
Ne zaman ettin?
Ne zaman etmedim?
Ben, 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 Bir sussana be!
Bu zamana kadar neden göstermedin?
Bir sus da dinle!
Ya cidden bak.
Ay sinirlerimi bozuyorlar.
Ya bunları hatırlıyorum. Bu videoları izliyordum bazen yayında. Ya bu kadar varoşluk olamaz, kimse kusura bakmasın ya. Bu kadar kalitesiz, bu kadar böyle utanç verici tartışmalar. Birbirlerini bu ezmeler. Böyle aptal aptal tripler. İğrenç ya. Ya bir insan kendini televizyonda böyle bir hale düşürür mü ya? Ya ben şöyle bir tepkiyle beş dakika bir kızla aynı evde kalsam hayatımdan var ya o sahneyi silmezsem götüm. O sahneyi siler atarım yani.
Aa.
Ba ba ba.
Ay ben bağırdım kız ağlıyor.
Ay olacağım. Sinirlerim bozuldu. Çok gerginim. Bana bak ağzını yırtarım senin. O gerizekalı lafını alıp seni <laughs> karım. Salak.
<laughs> Şak. Ne güzel orospu dedin.
Ay. Bana bak seni ay. Hayır. Gel. Gel. Sensin sana söylüyorum. Gel.
Tayfun Bey sakin olun, sakin olun.
Bir dakika. Sakinleşir misin? Ne oluyor?
Onur Bey bakın elim ayağım titriyor.
Tamam ne oluyor? Şey, bir şey söyleyeceğim.
ya. Bu şekilde.
Siz iyi
Hani bize diyorlar ya yayında küfür ediyorsun, kötü örnek oluyorsun falan. Al işte televizyonda yayınlanan şeylere bak.
iyi misiniz? Onu
Ben, ben bugün iyi değilim Onur Bey. Ben bugün zaten yani bilmiyorum ama başımdan böyle kaynayan sular böyle aşağı dökülüyor.
Hayır, ben- ben bir şey Tayfun Bey bir şey soracağım. İyi misiniz siz?
Nasıl iyi miyim?
Orada Biricik Hanım'ın bir şey söylediği bir şey yok ki.
Emin misiniz?
Bu te- te- tepsi niye yerde?
Tayfun Bey attı yere.
Niye?
Tayfun Bey attı yere.
Ben sinirlenince bir şeyleri dağıtaraktan sinirimi çıkarıyorum.
Tamam. Tamam. Burası bir televizyon programı. Kameraların önündesiniz. Sakin olun. Sizin...
Onur Bey ben size sarılabilir miyim?
Hayır sarılın problem değil de bir şey soracağım. Psikolojiniz iyi mi sizin?
Benim iyi, son derece iyi psikolojim.
Ama hiç öyle görünmüyor.
Bugün ama berbat oldu. Bakın ben iki gündür böyle bir şey yapıyor muyum? Siz beni görüyorsunuz.
Tamam.
Yemin ederim sizi çok seviyorum.
Tamam.
Sırf sizin hatırınıza susacağım masada.
Tamam, ben de. Tamam hadi, hadi buyurun.
Kahve götürüyorum kaynanalara. Sana da yapayım mı? Yapmam ki. Kahvelerim taze.
<laughs>